Başak ve yükselen Başaklar. Bu dönem e, Başaklar için özellikle finansal konular ama kendi paranız değil. Eşinin parası, işi, kazancında değişim olabilir. Ailede bir ortak para konusu ya da bir malın konusu ya da bir miras konusu hayatınızda bu dönem içerisinde gündem olabilir. Ancak Başakların en çok dikkat etmesi gereken konu kesinlikle sağlık. Çünkü hastane evinde olmuş oluyor. Bir sağlıkları, bir ameliyatları, bir tedavidir, bir sağlık kontrolüdür getirebildiği gibi kendin için ya da aile bireyleri için kavga, kaza, yaralanmaktan, hastaneye düşmekten uzak durmanız gerekiyor. Ve finansal konularla ilgili bankalar, borçlar, krediler, vergiler, yapılandırmalar ve diğer kişilerin paraları ile ilgili gündemlerle uğraşacaksın bu iki hafta boyunca. Ama sakinlikle yönetemediğin süreç gene burası olduğu için bu dönem atıyorum bir miras mevzusunu gündem yapıp da oturup konuşalım, tartışalım, çözüme ulaştıralım zamanı değil. Kesinlikle gaza gelmeyelim. Daha sakin olduğumuz bir zaman dilimi içinde konuşmanızı ya da gündem yapmanızı tavsiye ediyorum sevgili Başaklar için.